Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte LOL Wild Rift videosu çekeceğim. Bir takipçime sözüm vardı. Jhin kullanacaktım. Bayağı uzun bir süre geçti üzerinden. Kulaklığım geldi, şimdi çekeceğim. Aslında takipçilerimle çekmeyi planlıyordum Jhin videosunu. Yani kulaklık geldikten sonra öyle yapayım dedim ama o da olmadı. Takipçilerimin işi çıkıyor galiba. Ya da zor durumda kalıyorlar, ne oluyor bilmiyorum. Yemeğe falan gidiyorlardır. Neyse, başka bir zaman çekineceğim onlarla yine ama sözüm söz. Şimdi şu anlık tek başıma oynayacağım. Jhin kullanacağım. Bakalım ne olacak. Sonucu ben de bilmiyorum. Önceki maçımda MVP olmuştum. Şuradan göstereyim hemen bir. MVP gördüğünüz gibi. 5-3-9 gittim. 4 tane kill çalındı. Hatta 5 tane falan ama yine de MVP oldum. En çok altın da bendeymiş. Bir de takımı toparlamışım resmen. Tamam. Yine öyle bir şey yapalım. Takımı toparlayalım. Ya da evet, başladı. Jhin bende kalsın, hemen onu alalım. Şuradan yazalım yayındayım diye, sonra sıkıntı çıkıyor. Hop. Biri var mı? Yok şu anlık. Arada sırada böyle bakıyorum. Gurumama galiba Türk. Onu söyleyeyim ben. Çünkü kurumama gibi. Ama gurumama. Gurumama. Sen ne diyorsun? Gurumama. Bunlar yabancıysa yazayım ama İngilizce yazayım bile. Yayındayız yazalım hadi. YouTube.
Eş. Adam eş almış. Eşi benzeri bulunmayan bir yani nasıl desem salaklık yapmış. Zaten ADC varken ikinci ADC'yi alması biraz kötü olmuş. Şöyle yüzümüzü jine koyalım. Heh. Ben karanlık çıkıyorum galiba. Onu düzeltmek için ne yapabilirim? Şöyle yaparsam ışık vuruyor mu yüzüme? Işık sorununu düzeltmem lazım benim. O yüzden ben genelde ön kamerayı değil de resmi tercih ediyorum. Evet. Bunu buraya alalım. Mid'e gidelim ya da yukarıya, ne yapalım? Yukarı gidelim hadi. Ama şöyle bir yardımseverlik yapalım. Ormanımız varsa diyeceğim de. Ormanımız da yok. Amumu tek ormanımız yani ama. Ormancılık oynar mı oynamaz mı onu bilmiyorum. Oynaması dileğiyle. Piu. Hadi hadi. Hadi be. Vuramadık onu. Hop. Tamam. Birazcık geri çekilelim. Yukarı yukarı tekrar. Alabilir miyiz diye düşünüyorum şu anda. Belki alabiliriz, belki alamayız. Çünkü Ashe ne yapıyor orada? Onu anlamış değilim tam. Bir Ashe'e bakacağım hemen. Evet, Ashe ölecek galiba. Yasuo'ya vursam çok iyi olacak. Kritik vuruşum var. Adam vurdurtmuyor. Kuleye vuralım. Evet. Şu anda mermim de dolduğuna göre Bak. Adam Hasaki diyor. Sen orada izliyorsun. Yumurtanın aki Hasaki. Hadi be, vuramadık. Kötü oldu. Yasuo'ya her vuracağımda kalkan yapıyor. Kötü oluyor. Kardeşim bir vur ya. Yapma böyle. Şunu alalım da bari altın gelsin. Yüzümü kameraya tam ölçü yapamıyorum. Tamamlayamıyorum. Kusura bakmayın o taraftan. Tamamdır. Vurabildiğimiz kadar vurduk. Hadi, hadi. Hadi. Neyse. Ya şimdi yanımda biri olsa, şöyle saldırgan birisi, belki alabiliriz ama hiç kimse yok. Evet. Kaç? Evet, yine yanımda kimse olmadığından kaybettim. Yani yukarıyı neden tek bırakıyor onu anlamadım ben. Şunu da alalım hemen. Benim geri çekilmem gerekti aslında ama geri çekilmedim orada, yanlışı ben yaptım biraz ama çoğunlukla yanlış onda. Yukarıyı tek bırakması aşırı büyük yanlış. Hadi be. Olmadı, neyse. Şöyle can toplayalım. Hop. Geliyor geliyor.
Adama hep kalkan geliyor. O çok kötü oluyor. Ama alırım ya. Alamam değil yani. Hadi be, hadi. Hadi alamadım. Alırım dedim, alamadım. Yukarıya kim bakacak acaba benden başka? Bir tek ben mi bakacağım yoksa?
Top turret is under attack. Attack this champion. Retreat from the enemy champion.
Her şeyi bastım, daha ne basayım? Birisi gelsin artık yani.
Top turret is under attack.
Kule gidiyor.
Your team has slain the dragon. The Rift Herald has spawned.
Kulenin gitmesine üzüldüm. Boş yere kule gitti. Ya cidden ne yapıyor bunlar acaba, merak ediyorum ya. Hay, aşağıda da tek başına iki kişiyle uğraşıyor. Tek başına iki kişiyi nasıl alacaksın? Öldü. Tebrikler. Takımda biraz değişiklik var. Yani her video çekeceğimde ya bir sorun oluyor ya da böyle şeyler oluyor.
The enemy team has
Yani kusura bakmayın böyle şeylerden. Ama ben inanıyorum ki kazanırım. Yani inanmazsan zaten kaybetmişsindir.
I cannot be good. I must be perfection.
Jhin troll. Ne?
Turret is under attack.
Tamam. Evet, ben trollüm. Ben tek başıma burada kule savunuyorum ve trollüm. Karşı kuleyi ben aldım tek başıma ya. İsterseniz bırakayım. Kule gitsin.
Enemy is unstoppable.
Middle turret is under attack. Bottom turret is under attack. Enemy slain. Enemy is godlike.
Hemen üste dönelim mi yoksa dönmeyelim mi diyecektim. Dönmeyelim. Biraz bekleyelim. Sonra döneriz.
Enemy is legendary. Bottom turret is under attack.
Before the curtain goes up.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim sen bana yardım et.
I cannot be good. I must be perfect.
Çıldıracağım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. İki tane nişancımız var. Birisi yukarı, birisi aşağı gitsin ki eşitlensin değil mi? Zaten birisi mallık yapıp iki tane ADC olduk. Eşin yüzünden bana kızıyorlar. Evet, kulemiz de gitti. Tebrik ediyorum. Şöyle boş yere de ulti bastım ya. Gitti.
I cannot be good. I must be
Enemy is
Neyse ben de onların kulesini aldım diyecektim. Alamadım.
Enemy double kill. Enemy is
Tehlikedeyim çünkü kule gitti.
Enemy triple kill. The dragon has spawned. Baron Nashor has spawned.
Hadi be, vuramadım.
Enemy is legendary.
Asla ben teslim olmam. Boş yere. Hayır. Sakın teslim olmayın.
Middle turret is under turret lost.
Ciddi misiniz? Heh, tamam. Hiç gerek yok.
Middle turret is under attack.
I cannot be good.
Şöyle bir ışık atalım.
Perfection.
Hadi be, vurulacağız.
Middle turret is under attack. On my way. Enemy killing spree.
Ah, olmuyor bu. Ne yapacağımı söyleyeyim artık. Madem ki onlar oyunu bıraktı, ben de oyunu bırakacağım.
Turret is under attack.
Mid'den gideceğim.
Teslim olmak yok. Ama saçma sapan bir türde oynayacağım. Yani iki tane ADC varken ne yapabilirim ki? İkisi de toptan mı gitsin? İkisi de midden mi gitsin? İkisi de Battle'dan mı gitsin? Yani ikisi de yukarıdan aşağıdan ortadan. Hop, oha be, o ne be. Adamı ne kastırmışlar. Ya ben de kastırdım da bu kadar da kastırmadım.
Enemy is legendary. Enemy slain. Shut down.
Tebrik ediyorum. Hem takımımı hem de daha deminki atışıyla Lux'u.
My
Bottom turret is under attack.
Takımımı dalga amaçlı tebrik ediyorum. Lux'u gerçekten.
Bottom turret is under attack.
Hadi be, geldiler. Yapabilir miyim? Kaçamayacağım değil mi? Hayır hayır, 3 saniye 3 saniye. 2 2.
You have been slain. Shut down.
Almadı.
Ally slain.
Takımın en iyisi Lux. Lux'u da zaten tebrik ediyorum. Ama diğer herkes çok kötü. Yalanım yok. Ben de kötüyüm. Ama kötü olmamın sebebi beni yalnız bırakan takım arkadaşım, ismi neymiş? Velpanda. Evet. Velpanda'yı tebrik ediyorum.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
Adam yokmuş.
Ally slain. Rampage.
Ne yapsak ne yapsak?
The work is what counts.
Is worth the pain.
Danger.
My audience awaits.
Mayınımı kurdum. Mayına biri çarparsa güzel olacak.
An ally has reconnected.
Yukarıda minyonlara mı gitsem?
Enemy kill.
Adama mı gitsem?
Dragon has spawned. Enemy rampage. Shut down. Inhibitor turret is under attack. Turret lost. Ally slain. Nexus is under attack. Nexus is under attack. Inhibitor Nexus is under attack.
Evet. Canlı yayının sonuna böyle geldik. Kötü oldu. Yani takım olarak en çok para bir bende bir de Lux'ta var. Daha başka ölümüm çok da fazla değil. Yani diğer takım üyelerine göre. Bence iyiyim. Evet. Yani kötü değilim. Ya kötüyüm de çok kötü değilim yani. Ama kötüyüm. Ve iyiyim. Evet. Az kalmış. 15 seviye olacağım. Hala kimse yok. Evet, sonlandıralım yayını.